Love tonight. Bad memories. One more drink, she said. I think I'm losing.
Kanalımızın ilk Suzuki testiyle beraber karşınızdayım. Arkadaşlar arkamda Suzuki'nin aslında böyle isim yapmış, modelleşmiş, artık en çok tanınan modeli var. Vitara. Geçmişten beri benim de bildiğim, sizlerin de çok duyduğu bir araç. Bu Vitara artık böyle biraz daha şehirleşmiş S U V tarzında gösteriyor. Eskiden bilirsiniz S U V'ler biraz daha böyle Vitara'nın S U V versiyonları biraz daha böyle işte çamura girmesi için, offroad yapması için dört çarpı dört tasarlanmıştı. Bu arabanın da dört çarpı dördü var bu arada. Ancak tasarım olarak biraz daha şehirli ve daha güzel gözüküyor. Daha gösterişli bir araba yapılmış Vitara. Sizlere bu Vitara'yı güzel bir şekilde anlatacağım. En önemli özelliklerinden biri sağlam olması ve hibrit motora sahip olması arkadaşlar. Bir Suzuki aldığınızda artık sadece benzinli bir araç alamıyorsunuz ya da bir dizel araç alamıyorsunuz. Her zaman hibrit motora sahip oluyorsunuz. Ben sizlere anlatacağım hepsini. Yakıtını, hızına, virajına. Bakalım Suzuki Vitara nasıl bir araçmış. Beraber deneyeceğiz bu arada. Ben de daha önce Suzuki'yi çok fazla deneyimlemiş bir insan değilim. Yorumlarınızı da merak ediyorum. Bu sağlamlığı daha önce yaşadınız mı? Arızaların az olduğu söyleniyor. Eğer ki sizlerin de deneyimi olmuşsa Vitara ile ya da herhangi bir Suzuki ile yorumlara yazabilirsiniz. Suzuki'nin yakın zamanda S-Cross modeli de gelecek. Bilginiz olsun. Videoya başlıyoruz. Adaşen Otomotiv, Sakarya, Suzuki'ye teşekkürlerimi iletirim. Aracımızı gayet güzel bir şekilde test, test etmem için yardımcı oluyor. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi gelin geçelim. Evet, Suzuki Vitara'ya başlayalım. Bugün rüzgarsız bir hava var. Güzel bir hava. Biraz sıcak ama keyifli. Arkadaşlar, karşımdaki araç iki bin yirmi iki model, sıfır kilometreye yakın kondisyonda bir araç. Test arabası, sizler de dilerseniz bu aracı test edebilirsiniz. Sakarya'da Suzuki bayinde de Erenler'de görebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aslına bakarsanız B S U V geçiyormuş. Ben bunu C zannediyordum bu arada. Şirketteki arkadaşlar bana B S U V olduğunu söylediler. Yani bu arabanın rakipleri Bayon, işte T-Roc, Taigo, T-Cross gibi araçlar arkadaşlar. Ama baktığınızda bu arabanın boyutları gayet büyük. Gayet geniş. Böyle dışarıdan daha heybetli. Yani bir Duster gibi duruyor aslında. Baktığınızda bakın bir kıyaslayın sizler de. Boyutları Duster'ı andırıyor. Mesela Egea Cross'la düşünüyorum. Tasarımı biraz daha C S U V'lere benziyor. Ama B olarak nitelendiriliyormuş, bilginiz olsun. Bu araç orta paket G L Elegance olarak geçiyor. Bunun bir de G L S Prime modelleri de bulunuyor. Bu Prime'da tabii ki işte sunroof geliyor. Koltuklarınızda deri geliyor. Aslında koltuklar en büyük detaylardan biri. Çünkü bu koltukları çok fazla beğenmedim sürerken. Aynı şekilde ön arka park sensörü geliyor. Şu anda bu arabada sadece geri görüş kamerası bulunuyor. Ve jantlarımızın tarzı değişiyor. Boyutu değişmiyor arkadaşlar. Tarzı biraz daha güzel bir hale geliyor. Bence yeterli bir paket. Niye yeterli diyorum? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Arabada adaptif cruise kontrolü var. Çarpışma önleyici var. Şerit takip var. Yani bu arabada güvenli bir şekilde seyahat edebiliyorsunuz. Durumlar bu şekilde. Motora geleceğim, anlatacağım. Çok anlatacak şey var bu arabada. Çünkü aslında orta paket diyorum ama gayet dolu dolu bir araba. Burada turbo motorlu bir araçla hibriti görmüş olacağız.
Piller aktif olarak çalışıyor. Normalde aslına bakarsanız bu hani hibrit diyor ama mild hibrit mantığıyla çalışıyor. Normalde çünkü hibrit yazdığında bu arabanın elektrikli bir şekilde ilerlemesi lazım. Yani tamamen elektrikle ilerlemesi lazım. Bu araç arkadaşlar tamamen elektrikle ilerlemiyor. Sadece sizlere benzin motorunuza gücüne katkıda bulunuyor. Daha da hızlı gitmesini sağlıyor. Arkadan baktığınızda da aracı böyle geniş, yüksek bir araç olduğunu görebiliyorsunuz. Yerden yüksekliği yeterli. Yani bunda rahat bir şekilde böyle toprak araziye girebilirsiniz. Offroad demiyorum. Ancak toprak araziye girebilirsiniz. Pikniğe gittiğinizde falan sizleri yüzüstü bırakmaz. Dediğim gibi buradaki hibrit motor marş motorundan bir güç alarak yapıyor bu işlemi ama sadece pillerle beraber ilerlemiyor. Keşke bir de pillerle ilerleseydi mükemmel olurdu. Yani kendi kendine elektrikle sadece iki üç kilometre daha iyi gitse keyifli olabilirdi. Bakkala giderdiniz, alışveriş yapar dönerdiniz mesela yakın bir yere. Benim için çok keyifli bir an oluyor onlar, öyle söyleyeyim sizlere. Ben sizlere arkaya gelmişken bir bagajını göstereyim. Şimdi bagajı anahtardan da açabilirsiniz. Ancak anahtara çok fazla ihtiyacınız olmuyor. Bu arabada anahtarsız giriş var arkadaşlar. Bakın şurada bir tuş görüyorsunuz. Buna bastığınızda açılıyor. Bu biraz garip olmuş. Açıkçası bunu gördüğümde şaşırdım. Bagajı kesip buraya bir ekstra aparat koyulmuş. Normalde hani buraya entegre edilebilir miydi? Edilebilirdi tabii ki. Burada geri görüş kamerasını da net bir şekilde görebiliyorsunuz. İçeride de sizlere kalitesinden bahsedeceğim. Litresini ben sizlere yazacağım. Burada on iki voltluk bir çıkışımız da bulunuyor. Oradan buraya buzdolabınızı da koyabilirsiniz. Çünkü bunu arkadaşlar böyle iki kademeli olarak kullanabiliyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Kademeyi biraz daha ortalamış oluyorsunuz. Bu daha kullanışlı hale geliyor. Şimdi alt tarafa bakmak istiyorum. Bir de bunu bu şekilde konumlandırdım yukarıya. Alt tarafta bir tamir kitimiz var. Tamir kitiyle geliyor. Bazı model araçlarda yedek lastik geliyormuş, bilginiz olsun. O sizin aracınızdaki şansınıza göre değişir ama tamir kiti olmuş, yedek lastik olmuş çok çok büyük farklar değil bunlar. Continental'in bir tamir kiti. Ben bu arada Continental'i bilmiyordum tamir kiti olduğunu. Bakın burada hatta detaylarında şöyle Slovakya'da üretildiğini göreceksiniz. Bu parça Slovakya'dan geliyormuş. Bildiğiniz üzere Suzuki Japon malı bir araç. Şöyle bir alt takıma bakalım, merak ettim bu araçta. E, torsiyon mu var yoksa bağımsız bir süspansiyon mu var? Görmek istiyorum ben de. Şu an kamerayla bakıyorum. Arkadaşlar şurada da gördüğünüz üzere bir torsiyon bağlantımız bulunuyor. İşte egzoz sistemini burada net bir şekilde de görebilirsiniz bu arada. Bu tarafa doğru geliyor. Şöyle tasarıma baktığınızda tasarımı gayet güzel. Yani albenisi olan bir araba bence. Bir de şunu söyleyeyim. Şimdi bayinin elinde de araçlar varmış. Bir de arkadaşlar o araçların arasında kırmızıya siyah çift renk modeli var. Ben bayıldım o modele. Bu arabada böyle daha premium, daha böyle pahalı göstermiş. Bu arada fiyatlarından da bahsedeyim. Bu aracın fiyatı şu anda yedi yüz elli bin lira. Bizden giden arkadaşlarımıza küçük bir indirimde yapılacağını söyledi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sakarya Adaşen'de hani böyle küçük bir indirim daha olurmuş. Gidip sizler de konuşabilirsiniz eğer ki değerlendirmek isterseniz. Dediğim gibi test edebiliyorsunuz bu arabaları. Araçta aslında çok eksik bir donanım söyleyebileceğim tarzda yok. Dolu paket biraz daha ekstra opsiyonlu gibi düşünebilirsiniz. L E D farlarımız var. Halojen sinyaller kullanılıyor. Ön arkada mesela o hoşuma gitmedi. Motor bölümünü açmak istiyorum. Sizlere bir motor bölümünü göstereyim. bir nokta dört motoru var çünkü. Hibrit motor var. Farklı bir motor. Kaput biraz ağır.
Bu arada yine yeni model araçlarda olduğu gibi iç bölümlerine arkadaşlar vernik atılmamış. Boyası çok güzel ya, böyle turkuaz renkte, hafif mavinin griye dönük hali güzel bir renk olmuş. Soğutma suyumuzu görüyorsunuz. Booster Jet olarak adlandırılıyor bu motor. Şurada küçük bir turbomuz var. Bakın hatta gözle rahat bir şekilde görebileceğiniz bir şekilde hemen burada önünüzde bulunuyor. Bu turbonun şöyle girişi, bu taraftan egzozdan geliş tarafı. Küçük bir akü tercih edilmiş. Tabii ki bunlar da ayrıca bir hibrit aküsü de bulunuyor. Yani bu, bu sadece aracın işte elektronik beyinleri için, marş için belki de gerekli olan akü, o yüzden küçük tercih edilmiş. on iki volt kırk dört amper arkadaşlar. Standart araçlarda altmış yetmiş amperler kullanılıyor. Beynimiz burada bulunuyor. Aisin'in bir otomatik şanzımanı var. Aisin demek sağlamlık demek. Tork konvertörlü bir şanzıman. Hibritle ilgili detayları buradan aslında pek fazla göremiyorsunuz. Normalde hibrit araçlarda biraz daha böyle renkli kablolar görürsünüz, yüksek enerjiler geçtiği için, ama ben burada henüz göremedim. Şurada Made in Japan yazısını da görebiliyoruz. Hibriti içeride ben sizlere bilgisayarda dijital olarak göstereceğim. Motor kaputunu kapatıyorum ve içeri geçiyorum. İçeride sürüşte sizlerle beraber devam edeceğiz. Bakalım bu arabanın hisleri nasıl? Arkadaşlar aracımızın içine geçtik. Şöyle marşımıza basalım ve klimamızı çalıştıralım. Şimdi marş motoru sesi duyuyorsunuz bu araçta. Öncelikle klimayı biraz kısmam lazım. Marş motoru sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha mild hibrit bunda farklı çalışıyor. Şimdi şurada ayar tuşu var. Bakın burada göstergenin orada. Maalesef buraya uzanıp bu önümüzdeki ekranda değişiklikler yapmanız gerekiyor. Şöyle saat var. İşte burada G sensörünü görebileceğiniz yer var. Ee, motorun bakın torkunu, gücünü görebildiğiniz bir yer var. Burada akışı görebildiğiniz. Bu şekilde çok daha net göreceksiniz. Bakın pili, ortadaki elektrik motorunu ve benzin motorunu rahat bir şekilde seyredebilirsiniz. Burada bakalım akış şu an dururken gözükmüyor ama birazdan ben sizlere sürerken de onu detaylı bir şekilde gösteririm. Şu çubuktan ayarlanması hoş değil. Şimdi burada öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yakıt ortalamam sekiz nokta dört gözüküyor. Bunu bir sıfırlayalım. Bizim... Ha, bu arada ayarlara girdik yanlışlıkla. Ortalama yakıt tüketimini sıfırladım arkadaşlar. Arkadaşlar hızımızı dijital bir şekilde görüp göremiyoruz maalesef. Multimedyamız sizlere yolda anlatacağım. Böyle tam istediğim tarzda değil ama şu güzelliği var. Büyük bir Apple CarPlay olarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi öncelikle bu arabanın bir performansına bakalım arkadaşlar. Şimdi buradan ben E S P'mi, işte start stop'umu off yaptım. E S P'mi de kapatıyorum. Bu sayede kalkışımızı net bir şekilde göreceğiz. Bakın E S P'yi kapattığınızda öndeki çarpışma önleyici de kapatmış oluyor. Şöyle klimamı da kapattım. Aracımız D'de. Dörtlerimi yakayım. Bakalım hibrit motor nasıl bir performans sergileyecek. üç, iki, bir. Ayağım dipte. Çok güzel kalktı. Vites geçişleri gayet güzel. Torkumuz sonuna kadar vuruyor. Şu an güç power tarafı tamamen doldurmuş durumda. Yüzü geçmişiz, haberim yok. Bence performans güzel. Ayağımı biraz daha çekmeyeceğim. Performansına biraz daha bakacağım. Evet, yüz elli, yüz altmış ve kesintisiz hızlanıyor bu arada. Şu an yüz yetmişe geldi.
Evet, yüz sekseni gördü. Şimdi frene basmak istiyorum. Bu hızda bir frene bastığınızda dörtlülerle beraber sizleri uyarıyor ama araba yoldan dağılmadı. Yani bir S U V olmasına rağmen, yerden yüksek olmasına rağmen düz bir şekilde durdu arkadaşlar. Direksiyonu sadece iki elimle tutmam yeterli oldu. Frenleri de gayet güzel. Performansını ben beğendim. Tabii ki şimdi burada bir dört turbo motoru var. Üzerine hibrit bir, e, güç ünitemiz var. Bunlar sayesinde gayet güzel bir şekilde hızlandı. yüz altmış gibi hızları gördüğünde ortalama seviyede diyoruz. yüz kırkları görenler de oldu bu arada. Volvo'da öyle hatırlıyorum. E, bu araba yüz sekseni görerek performansını gösterdi. Bu arada zaten elinizden kaçıyor. Ön tekerler hemen, e, sarmaya başlıyor. E S P'miz de sanki komple iptalmiş gibi. Şu an kayıyoruz. Evet. Huu. Bayağı hızlı girdik. Şimdi S U V olunca arkadaşlar tabii ki yatma oluyor, onu söyleyeyim sizlere. Gördüğünüz üzere <laughs> bu bana keyif veriyor açıkçası ama tabii ki hani, e, biraz kayma oluyor arkadaşlar. Şu anda klimam açık. Şöyle klimayı kapatayım. Biraz daha performansını görmek istiyorum. Bu arada şunu söylüyorum ben sizlere. Hani arabadan performans istediğinizde araba gitmem demiyor. Bazı araçlar vardır böyle gaz yemez sizi, e, gaza basma diye sizlere böyle yalvarırmış gibi durur. Ama bu araba bana, e, gaz ver, benimle gazla diye haykırıyor. Tabii şurada şu durum var. Hani yüksek bir arabadasınız, bunu unutmamanız lazım. E, daha temkinli olmanız gerekiyor. Bir sedan ya da hatchback araba gibi, e, yüksek arabada aynı performansı almanız pek mümkün değil virajlarda. Tabii burada konforlu, konforlu bir süspansiyon, süspansiyon yapımız var. Araba böyle, e, yaylanıyor, onu hissediyorsunuz. E, bir de yüksek olduğu için hafif bir yatma olabiliyor. Bu arabanın üzerinde hangi lastikler vardı acaba? Hatırlayamadım. Lastiklerine inince bakacağım arkadaşlar. Motor çok kuvvetli ya. Bu araba için çok yani fazla diyebilirim, öyle söyleyeyim. <laughs> Gayet güzel. Öyle bir dört olduğuna falan bakmayın arkadaşlar. Zaten artık bir sıfır ya da bir dört diye bir ayrım kalmadı. Onu da söyleyeyim ben sizlere. Performansı gayet yeterli. Tırcı arkadaşımız bize yol verdi. Şöyle başlayalım. Bu arada kulakçıkları da kullanabiliyorsunuz. Vitara'nın direksiyonun arkasından kontrol ederek. Tofaş, teşekkürler. Dip gaz yaptığınızda altta böyle bir çentik istiyorsunuz ama o yok. Ama yine de alıyor götürüyor. Şöyle yüz kırk, yüz elli. Keşke dijital bir hızı olsaydı, oradan dijitalle görmenizi isterdim. Maalesef dijital hızı göremiyoruz burada. Ama burada mesela akselerasyonu yine aynı şekilde grafik halinde de görebiliyorsunuz. Ayağımın dip gaz olduğunu biraz önce de fark etmişsinizdir. Ha, şuna da bakalım. Mesela yüz elli ile giderken aracı son vitese alıyorum.
Ee, yüz kırkla mesela iki bin beş yüz devir civarında gayet benzinli araba için güzel bir devir aralığı var. Bunun daha detay, detayına bakacağım. Vitesinizi şöyle bir tık daha geri çektiğinizde, hatta her seferinde ben manuelde başlıyorum. İlla bu arabayı kullanıp da benim gibi bir hata yapan vardır. Vitesi fazla çektiğinizde M'ye geçiyor. D'ye değil M'de kalkıyorsunuz. Şimdi şunu görmek istiyorum. Aracımız şu anda M altı, yani son vitesimizde. yüz yirmi ile giderken bakalım ne gözükecek. Evet, yüz yirmi ile giderken iki bin iki yüz elli devirde seyrediyor. Tam bir otomanızı, hatta burada cruise kontrolünüzü açarsınız. Şöyle set yaparsınız. Ha, ayarlanamaz. Arkadaşlar şu anda şöyle bir durum var. Hız sabitlemeyi aktif etmiyor. Niye? Çünkü ben E S P ile beraber her şeyi kapatmışım. Bu arada biz orada kaydık ya, E S P devreye girmedi. Yani E S P komple kapanıyor.
Kapatmıştık. Evet evet.
Evet, komple kapanıyormuş. Normalde az da olsa devreye girer. Bayağı kaydık yani, <laughs> devreye girmedi. Güzel, kötü bir donanım değil bu, güzel bir şey. Arabanın şasisine güven olduğunu gösteriyor ama tabii ki hani çok böyle aman aman, e, performanslı olarak ya da virajlara çok girilmesi gereken bir araba olarak sizlere bunları yapmanızı önermiyorum. Sadece ben burada test edip araba alacak kişilere örnek olarak görmesini, aracın dinamiklerini görmesini sağlamaya çalışıyorum. Bilginiz olsun, önerdiğim şeyler değil. Evet, şimdi E S P'mi geri aktif edeyim. Bakın her şey yerine geldi. Güzel bir ses verdi. Şimdi şöyle cruise kontrolü alıyorum. Şöyle açtım. Set ettim yüz on ikiye. Önüme bir araç alacağım ve bu sayede sizlere nasıl fren yaptığını da göstermek istiyorum. Yani adaptif cruise kontrolü var ve bunu yedi yüz elli bin lira gibi bir rakama sahip oluyorsunuz. Evet, yedi yüz elli bin lira yüksek bir rakam olmasına rağmen böyle donanımlara, e, normal maalesef başka markalarda ulaşmanız çok daha güç bir S U V'de. Önümüzde bir tır var. Diyelim ki daldınız ya da işte çok fazla bakmıyorsunuz yola. Adaptif cruise kontrole güveniyorsunuz. Bakalım adaptif cruise kontrol onu gördüğünde neler yapacak? Evet. Anında frenini yaptı. Önümüzde bir araç olduğunu burada ekranımızda gösterdi. Aradaki mesafeyi korudu. Hatta o mesafeyi şöyle yakınlaştırabiliyorsunuz. Bakın biraz daha arttırdım onu. Gayet güzel bir şekilde artık bundan sonra aracı kendi haline bırakıyorsunuz. Zaten şerit takip asistanımız da var bu arada şeritleri okuduğunda, ama bu sizin şeritten çıkmanızı engelliyor. Ortalamanıza yaramıyor, bilginiz olsun. Önümüzdeki tır da seksenle gidiyormuş bu arada. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere direksiyonu tutun diye hemen uyarı veriyor. Yani bu şerit takiple ilerlerim diye düşünmeyin. Pek fazla ilerleyemezsiniz. Burada küçük bir su şişesi vardı. <laughs> Böyle, böyle bu huyu da var arkadaşlar. Bir kere sinirlendirdiğinizde ee, biraz anlaması gerekiyor sizin olduğunuzu. Tamam, ben buradayım. Hı, tamam, benim burada olduğumu anladım. Evet, döndürüyor şu anda ama çok aşırı derecede kuvvet uygulamıyor arkadaşlar. Bakın şu anda da kurtardı. Aslında güzel. Bir orayı buraya atıyor ama hani böyle sekerek gidiyor. Tabii ki bu bir şerit takip asistanı değil aslında. Şeritten çıkma engelleyicisi, öyle söyleyeyim sizlere. Evet arkadaşlar, şurada bakalım su şişesi ne yapacak bu araca. Evet, şöyle sola doğru attı bizi.
Soldan da sağa. Ha, işe yarıyormuş. Ha, yaramıyormuş. E, ben normalde bir buçuk litrelik suyun yarısını falan koyuyorum, anca böyle e, anlıyor. E, her neyse arkadaşlar, bunu da önermiyoruz. Ha, şunu anlatayım. Adaptif Cruise Control çok güzel çalışıyor. Bunu keyifli bir şekilde sürebilirsiniz. Şerit takipte sizleri yoldan çıkmanızı engeller mi? Engeller ama buna güvenerek e, hareketler yapmak yanlış. Bu size bir yardımcı arkadaşlar. Bunların hepsi yardımcı asistanlar. İlerleyen zamanda bunlar tamamen sürüşü ele geçirecekler. Bu arada tabii sürüş esnasında e, beni bir şey rahatsız ediyor diyorum. Ne rahatsız ediyor? Benim teker sesi rahatsız ediyor. Bir Japon klasiği teker sesi var bu arabada. Arkadaşlar maalesef tekerlerden uğultu geliyor. Şurada da şöyle bir bakalım nasıl bir tepki sergileyecek bu virajda. Evet, yatıyor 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 tutuyor. Ama biraz tabii yattığı için korkutabiliyor. Sakin bir kullanım yapalım. Yolumuza bağlanıyoruz diyelim. Sinyalimizi verdik şöyle. Süspansiyonlar gayet konforlu. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim sizlere. Motorun çekişinden yana problem yok. Şanzımanın geçişlerinden yana problem yok. Ama mesela motor gürültülü motor. Aslında yeni nesil hibrit motor olmasına rağmen motor gürültüsünü içeride alabiliyorsunuz. Özellikle arabanın içinde belirgin olan bir lastik teker sesi var. Bu bir Japon klasiğidir. Japon'da isterseniz Honda'ya gidin, isterseniz Toyota'ya gidin. Bu teker sesini her zaman duyarsınız. Bu bir gerçek. Ses konusunda içeride zayıflık görüyorum mesela diğer sınıftaki rakiplerine göre. Biraz daha orta seviyelerde ses yalıtımı daha iyi olabilirdi. Çünkü bu arabanın geri kalanı güzel. Yani tasarımı güzel, motoru güzel. Ses yalıtımı bir tık daha iyi olsa daha iyi olabilirdi. Mesela bunun için ne yapabilirsiniz? Yine aracın altına bir yalıtım e, işlemi uygulatabilirsiniz. Bu çok daha böyle, özellikle şu an teker sesi belirgin olduğu için o teker sesini kesecektir. Net bir şekilde belirgin olur. Şimdi gürültülü araçlarda yapılan en küçük yalıtım dahi etkili oluyor. Bilginiz olsun. Bu arada tabii sürekli gazladığımız için ortalama yakıtımız biraz yüksek. Biraz sakin giderek bu yakıtı da görelim. Yani bu bence görebileceğiniz maksimum değerlerden biridir. Sürekli gaz yapıyoruz, gazlıyoruz, sürekli işte son hızına bakıyoruz. E, ani hızlanmalar yapıyoruz. Tabii ki arabayı test etmeye çalışıyoruz. O yüzden bu şekilde. Şimdi multimedya sisteminden şunu göstermek istiyorum. Telefonumuzu burada Apple CarPlay olarak göreceğiz. Apple CarPlay geldi ve kendi açtı hatta. Burası biraz renklensin. Arkadaşlar kocaman bir ekran var. Yanlış hatırlamıyorsam bu ekrana dokuz inç civarında oluyordu. Şöyle alıyorsunuz. İşte navigasyonunuz, müziğiniz, her şeyinizin altında. Şuradan müziğinizi değiştirebilirsiniz. Ses sistemini de sizlere gösterebilirim.
Yüze düşmüş zülüf, nasıl geleyim dönüp?
Daha iyi bir ses sistemi olabilirdi. Orta seviyelerde diyebileceğim bir ses sistemi bulunuyor aracın. Bilginiz olsun. Multimedyayı da böyle Apple CarPlay kullandığınızda çok güzel oluyor ya da Android Auto kullandığınızda, ama kendi menüsü biraz daha zayıf, bu konuda bilginiz olsun. Hatta kocaman bir navigasyon şöyle takip edebilirsiniz. Şöyle ara diyoruz. Adaşen.
Evet, şöyle Adaşen Otomotiv diye buldu. Ben bunu çok kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden e, sizlere de öneririm kullan-, kullanmanızı. Bu arada aynada şu detayı fark ettim. Ayna ısıtmaya açtığınızda orada uyarı gözüküyor ve kör nokta asistanımızı da arkadaşlar aynadan görebiliyorsunuz. Şunu söyleyeyim, yakıtı tekrar sıfırlayıp biraz daha sakin kullanmak istiyorum ama şöyle bir basılı tutalım. doksan kilometre gibi bir hızla cruise kontrollü bir yerden bir yere gitmek istediğinizde bu yakıt nasıl olacak onu da beraber görürüz. Polis kontrolümüz var. Bakalım bizi durduracaklar mı? Öndeki araçlar yavaşlıyor mesela. Ben herhangi bir şeye dokunmuyorum. Ayaklarım burada. Onlarla beraber yavaşlayacağız. Evet, çok güzel bir şekilde gördü. Gazını veriyor. Merak ettim, en dip rakamda ne yakacak bakalım. Bir basmayacağım, kendimi tutacağım. Şu anda mesela sadece benzinli motor çalışıyor. Bakın önümüz yine karıştı. Hiçbir şeye dokunmuyorum. Çarpışma önleyici sisteminde görmüş olduk. Özellikle bıraktım kendi haline. Hiçbir şeye dokunmadım arkadaşlar. Sadece ayağım burada frenin üzerindeydi, ne olur ne olmaz diye, ama gayet güzel işini yaptı. Yani aslına bakarsanız bu arabanın tüm donanımlarını <laughs> denemiş olduk. İşte bu güvenlik ekipmanları, anlık dalgınlıkları, mesela yol bir anda duruyor. İstanbul'da çok oluyor. Sol şeritlerde özellikle dikkat edin. Yol bir anda tık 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 durur. Herkes peş peşe durur. Hatta çoğu zaman zincirleme kaza dahi olabilir o durumlarda. Bu durumlarda arkadaşlar bu araç çok daha önceden bunu anlayıp freni yapabiliyor. Tabii arkadakinin frenlerine iş kalmış oluyor. Arkadan vururlarsa yapabilecek bir şey yok.
Güvenlik paketi standart paketlerde de geliyor.
E, tabii tabii en, yani standart bir araba aldığınızda güvenliğiniz en üst düzeyde.
Bütün paketlerde var.
Güvenlikten yana Suzuki kısmıyor. Ha, malzeme kalitesinde arkadaşlar buralar sert plastik. Göğsümüzün üstü yumuşak, gayet ideal. Göğüs bu arada kısa. Bu benim çok hoşuma gidiyor ve bu araçta kısa göğüs görmek çok hoşuma gitti. Kullanımı çok kolaylaştırıyor bu kısa göğüs. Sürüşü kolaylaştırıyor. Koltuk ısıtmamız standart. Burada şimdi koltukta şunu söyleyeyim. Koltuğun minderi kısa. Ve şu alt bölüm, yani hani şöyle ayar yaparız diyoruz ya, ön ucunu kaldırmak. Bu araçta ön ucu aşağıda. O yüzden baldırınız biraz boşta kalıyor. Koltuk kısmında biraz beni rahatsız etti. Ee, ama eğer ki bu arabanın dolu paketini alırsanız burada deri koltuklar da geliyor. Bu arabanın dört çarpı dördünü de alabiliyorsunuz. Bu da önemli detay. İnsanlar B sınıfında da dört çarpı dört almak istiyor. Ee, Suzuki'de dört çarpı dört ile aslında ortaya çıkmış bir marka. Hatta bilirsiniz Swift'ler vardır arkadaşlar. Swift'lerin eski modellerinde dahi dört çarpı dört kullanırlar. Ve Swift dediğiniz araba küçücük bir B sınıfı arabadır. Adamlar buna dört çarpı dört sistemi koymuşlar. Sürekli dört çarpı dört hatta. O yüzden Suzuki biraz daha dört çarpı dört ile ünlenmiş. İnternette çok fazla videosunu görmüş olmayabilirsiniz. Yorumlarınızı da merak ediyorum. Yani burada bir Toyota C H R mı alırdınız? Mesela fiyatları yakın galiba biraz daha. C H R biraz daha küçük tabii ki, o durumu var. Bayon mu alırdınız? Ya da Volkswagen grubundan bir tane mi alırdınız? Ford'da ne var? Eco, EcoSport diye bagaj kapağı falan yana açılıyor. O araba var. Ee, Citroen tarafında C üç Aircross'lar var. Yani bu sınıf çok yoğun bir sınıf, onu söyleyeyim sizlere.
Hyundai Kona var.
Ha, Kona var ama bak mesela hepsini sayıyorum ya. Hep düşünürken aklımda hepsi bundan küçük.
Evet.
Yani bakıldığında aslında arkadaşlar hepsi bundan bir tık daha küçük hissettiriyor. Küçük gözüküyor. Bu da aklınızda bulunsun. Tabii şimdi, şimdi Suzuki'de şöyle bir durum var. Kendi içinde de bir reka- rekabet var. S-Cross var arkadaşlar. Bu arabaya rakip olarak bir S-Cross da alabilirsiniz. Buna da yakında videosunu çekip sizlere paylaşacağım. Vitara'yla da kıyaslayacağım. Özellikle yol sesinde bakalım S-Cross nasıl, yol tutuşuna da merak ediyorum. Şimdi bu araba böyle biraz yatıyor kayıyor ya. Bakalım onda nasıl olacak durum. Ama yatmasına rağmen gayet eğlenceli de, onu söyleyeyim. Yani şimdi mesela bir araba vardır arkadaşlar, şöyle olur. Mesela kaydığını anlamazsınız, bir anda kopar. Bu çok tehlikeli bir durum. Yani koparırsınız bir anda ve ne olduğunu anlamazsınız, araba elinizden kaçar. Ama bu ben kayacağım diye söylüyor zaten, ben geliyorum diyor. Beraber kayıyorsunuz, beraber yolunuza devam ediyorsunuz. Mesela o yüzden eğlendik. Orada korkutmadı beni. Ha, kimisi var korkutuyor, böyle bir anda arkası geliyor. Ben kontra veriyorum, to- toparlamaya çalışıyorum. O zaman işimiz biraz daha zorlaşıyor. Döndüğünce bu arabayı anlatmaya çalıştım. Umarım yeterli olmuştur. Tabii kullanıcıların yorumlarını da çok merak ediyorum. Vitara'yı ben Sakarya'da çok görüyorum. Sakarya'da çok kullanan var. Türkiye genelinde de Vitara aslına bakarsanız Suzuki'nin amiral gemilerinden diyebiliriz. En çok satan araçlarından diyebiliriz değil mi? Vitara galiba en çok.
Evet evet.
Yani
Şu an S-Cross geldi. S-Cross işte Vitara'nın tam rakibi. Daha fazla satılması bekleniyor S-Cross'un.
evet yani tabii S-Cross'ta şimdi şöyle bir şey var. Biraz daha yeni, hani ekran falan arkadaşlar yeni yerleşimleri var.
Evet.
Burada da ama şu ekran tipini S-Cross'a göre arkadaşlar daha çok beğenecek. Çünkü gömük ekran her zaman daha böyle iyi hissettiriyor. Bana da aynı şekilde mesela çıkıntılı ekranlar aman aman güzel hissettirmiyor. Burada onu da görmüş olacağız. S-Cross'ta incelediğimizi izlersiniz. Videoyu sonlandırıyorum. Umarım tüm detayları aktarmışımdır. Performansını, virajını, her şeyini anlatmaya çalıştım. Ha, yakıt konusunda ne yaptık? Böyle çok sakin geldim biliyorsunuz. Beraber geldik zaten. Evet. Demek ki bu arabayla bir ekonomi yapmak isterseniz de size bu ekonominin karşılığını da verecek. Çünkü dört nokta üç litre ile beraber gelmiş bulunmaktayız. Gayet keyifli bir şekilde yakıtımız dört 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 üç gibi devam ediyor. E, hibritin varlığını bence biraz daha şehir içinde algılayacağız. Ha, vallahi şu var ya. Arkadaşlar maalesef Honda Civic'te kullanıyor. Yani Japonlarda şöyle bir huyu var. Niye buraya tuş koyuyorlar bilmiyorum ki. Burada bir kablo çekip buraya getirmek. Yani bu kadar zaten kabloyu getir- getirmiş adam yani. Sonuçta böyle bir şey değil. Bu, bunun farklı bir mantığı olması lazım. Çünkü adam burada maliyet düşündüğünü zannetmiyorum. Bir sürü tuş var. Bilmiyorum arkadaşlar mantığını. Sizler biliyorsanız yazabilirsiniz. Evet, güç ihtiyacınız olduğunda devreye giriyor. Şöyle bir durum var. Bakın şu kadranda üst tarafa bakın, tamam mı arkadaşlar? Frene basacağım birazdan. Arkam serbest zaten. Frene bastığınız anda hemen ya da gazdan ayağınızı kestiğiniz anda e, nasıl söyleyeyim sizlere, elektrikli arabalarda böyle fren yapar ya, rejeneratif enerjiyi kullanır. Burada da o var. E, sanki pillerini o şekilde dolduruyormuş gibi, yani tek pedalla neredeyse kullanılacak gibi e, frenleme yapabiliyor bakın. Biraz geçiyor, hop, ondan sonra biraz daha yoğun bir şekilde fren yapmaya başlıyor. Aracı bakın şu an yapmaya başladı. Hemen durduruyor, fark ediyor musunuz? Hani fren yapıyormuş gibi hissiyat oluşuyor ama fren yapmıyorum aslında.
Evet evet.
Burada bir e, pil doldurma sistemini de bu şekilde kullanıyor. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Adaşen Otomotiv'e de teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Suzuki'yi güzel bir şekilde çekmemize, sizlere aktarmama yardımcı oldular.
Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bedirhan teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ben teşekkür ederim Oğuzhan abi.
Evet. Bay bay arkadaşlar.